Ya bu ne? Pardon, bu ne? Aa. Abi. Herkese arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Görüşmeli bayağı oldu, yani bayağıdır video atmıyorum. Yeni bir seriye başlıyoruz. Modlu Survival. Minecraft P'de tabi telefondan ama yani telefon olduğunu anlamayacaksınız. Bayağı iyi yaptım. Bu arada video atmayalı bayağı oldu. Bunun için özür dilerim. Bir sürü şey oldu. Ama yine de yaptık bir şeyler. Ve yeni de yani geri dönüşümü de böyle hemen bir seriyle başlatmak ister miydim bilmiyorum ama çok güzel modlar buldum ve biliyorsunuz ki artık Minecraft P'ye mükemmel modlar eklendiği için neredeyse bakın şöyle modlar falan. Bakın ya şu an ben Minecraft P'deyim, telefondayım yani, düşünün artık. Artık her şey yapabiliyoruz. Ben dedim ki neden Minecraft P'de modlu survival çekmem, biliyorsunuz ki herkes bilgisayardan çekiyor falan. Bir telefondan çekeyim dedim. Ve hemen başladım. Baya güzel modlar buldum. Yani gerçekten güzel modlar. Seveceğinizi umuyorum. Hani bilgisayardakini aratmayacak kadar güzel modlar. Gerçekten eğleneceğinizi düşünüyorum. Lütfen çok fazla. Şu modu ben çok seviyorum. Şimdi hemen odun kazmaya başlayalım. Tabii bir de akşam. Taş kazmak yerine hızlıca şunları öldürmeyi. Evet, taş kırma zamanı geldi. Şöyle. Çok sevdiğim bir yaratık. Birazdan da savaşabiliriz. Şu an bana kalp verdiği falan şey zannedebilirsiniz ya. Öyle bir şey değil. Açılabiliyormuş. Açamadım. Şimdi arkadaşlar bu yaratığın yanında eğer ağaç keserseniz size saldırıyor. Göstereyim hemen. Bakın. Bu kendisi ağaç koruyucu gibi bir şey. Şimdi evet. Şimdi oyun başından böyle bir şey yapmam. Oha! Kırıldı. Evet, ilk bölümde öldüm. Kendimi çok kötü hissediyorum. <laughs> Lanet olsun. İntikam alınacak. Yani yavaş taş. Taşı özledim yani. Ya da ama yani her an çökebilir. Öyle taktığımda aa koyun varmış. Hızlı koyun yapabilirim. Tamam.
Evet, burada bayağı büyük bir maden varmış ve evet, şu an şuradaki eşya nasıl söyleyeyim, yeni modda gelen şey. Şimdi oraya ineceğim ama ilk önce bir et falan alsaydım. Elimde kaç et almışım? Evet, 5 bayağı etim varmış aslında. Ben direkt atlıyorum o zaman. Su vardı galiba. Evet, su varmış. Hiç aşağı atlamayacağım, direkt şunu almak amacım. Acaba taş kazmaya kazılır mı? Şöyle. Bakalım taş kazmaya kazılıyor mu arkadaşlar? Umarım kazılır. Evet, kazılmıyor. O zaman şöyle yapacağız. Hızlıca bir demir bulmamız lazım. Şurada. Evet, burada bayağı şey varmış. Lapis, demir ve bir tane yeni maden. Evet, hemen 3 tane demir toplayayım da demir kazma yapayım. Hızlıca diğer madenleri almam lazım. Bu arada sol meşale koydum fark ettiyseniz. Bu da modda geldi. Evet, yeni bir maden. Ama tahminen taş kazma kazılmadığı için hemen demir kazma. Aa, burada bir şey var. Bakacağız. Bakacağız. Aa, yeşil bir tane maden. Deneyek bakayım. Kırılıyor mu diye. Gelmedi. O geldi. O aa, fake atıyor ya. O, burada demir de var. Hemen o zaman bir demir kazma yapalım. Bir de şu yeşil şeyin ne olduğuna bakmamız lazım. Güzel bir şey mi diye bakalım. Aa, ne bu? Yarasa ne ya? Üf. Şu modda gelen yarasaları da hiç sevmem valla. Ben şunlardan birazcık kırayım. Aa, yine geldi. Bir de açlık veriyorlar ya. Burada bayağı bu yeşil şeyden var. Bu yeşil şeyin ne yaptığını daha bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Orada bayağı demir buldum. Çok güzel bir madene gelmişiz. Ben bayağı bu madenden çıkacak gibi değilim yani. Bu arada maden bulmak bayağı sıkıya geçiyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Aa, bu mavi şeyin, pembe şeyin de şey gelmiş. Ben bunların geldiğini hiç bilmiyordum. Bayağı değişik oldu aslında.
Evet, bu yeşil şeylerden bayağı şey yapılıyormuş. Kılıç, zırh falan. Kılıcı 7 vuruyormuş. Neyse biz ilk önce bunları pişirek. Şunları kazıyım ben bir. Gerçekten bayağı şey yapılıyormuş. Şimdi 9 tane demirimiz var. Hemen o yeşil şeylerin ne olduğuna bakmam lazım. Kaç vurduklarına falan. 4 tane var zaten şu an. Kılıcı 7 vuruyormuş. Mükemmel. O zaman onun kazması da bayağı iyidir. Ben bir tane kazma yaparım.
Ne kadar? Oba, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Tamam, o zaman bu demirlerin pişmesini bekleyeceğiz birazcık. Ondan sonra hemen devam edeceğiz yola. İlk önce bir tane kılıç yapmam lazım. Oluyor. Tamam. Tamam. Şu açıdan oynamak bayağı zormuş şu an. Onu fark ettim. Şu odunlarımı geri kırmak istiyorum. Az kaldı. Şunu öldürmek istiyorum ben. Tamam, bayağı uzaktayım. Bak, şu an öldüreceğim. Aa, aa git. Aa, gitmiş. Üzüldüm. Şu eşyayı da maden almak istiyorum. Mavi bir şey verdi. Her neyse. Şimdi kılıç yapmayacağım. Çünkü bu yeşil şeyin kılıcı daha güçlü. Onu yapacağım. Çünkü dediğim gibi daha güçlü. Yemek lazım bize acilen çünkü deli gibi açız. Maalesef ki. Bu kadar yeter bence şimdilik. Çok fazla burada oynamak istemiyorum. Evet, buradaymış kendisi. Şöyle vurayım. Bay bay. Evet, sen nesin bilmiyorum. Ama bana çok kötü bakıyorsun. Niye bana öyle baktığını bilmiyorum. Bunun altı boş mu? Bunun altı boş değil. O zaman kıralım. Şöyle, evet. Aa. Evet, bir şey bana vuruyor. Ne vuruyor? Yarasa. Anladım.
Yani hayatımda gördüğüm en şey yaratık. Dayaklık. Şimdi arkadaşlar, bu madeni ben biliyorum. Hemen göstereceğim zaten şimdi size. Şöyle. Bu madenden çok iyi şeyler yapılıyor. Şimdi göstereyim bir tane kılıcını. Bu muydu? Yok, değil. Evet. Bu. 11 vuran, 11 vuran bir kılıç yapılıyor. 11 vuran. Hızlıca ben bunu eritmem lazım ve 11 olan kılıcı almam lazım. Bu kadardı. Şöyle. Hemen şöyle geldim. Bir tane kılıç yaptım. Şu an 11 vuran bir kılıçımız var. Çok tamam. Güzel bir yere düştük. 2-3 tane demir alalım. Daha altın da varmış. Bayağı iyi. Altından da tabii ki altın elma yapmak için almak zorundayım. Çünkü biliyorsunuz ki kule falan yapacağız. Ve yani bayağı güçlü yaratıklar var. Sadece bunlar değil, bunların dışında birkaç tane de boss var. Yani kulenin içinde hani normal kule yaratıkları normal yaratıklar ya. Onların dışında da bosslar var. Onlarla savaşmak zorundayız. Bu arada kuleden mükemmel eşyalar çıkıyor bu arada. Onu da belirtmek isterim. Beyaz elmas mı lan o? Evet, beyaz elmas. Çok değişik. Bakalım yani neler yapılabilecek. Şu an eksi 35'teyiz yani. Değerli bir şey olması lazım. Sonuçta beyaz elmasa benziyor. Gidip saçma bir şey çıkacağını zannetmiyorum en azından. Öyle söyleyeyim. Belki saçma şey de çıkabilir. Bu arada bir şey bana sıkıyor yine. Niye etti böyle? Evet. Şurada gördüğünüz modda gelen bir iskelet var. Şimdi ben bunu nasıl öldüreceğim ki? Bana bayağı da sıkıyor. Vur bana. Vur bana. Evet.
Evet, buraya oy oy. Oy. Evet, evet. Pardon boss diyorum. Yaratıklar. Benim etim yine bitmiş tabii ki de. Klasik ben. Etimi nasıl bu kadar hızlı bitirmeye başarıyorum? Ben de bilmiyorum şahsen. Sadece et de değil, kömürüm de bitmiş. Mükemmel, mükemmel. Tahminen biraz daha burada kalacağım ve gideceğim çünkü yaratıklar çok güçlü. Korktum. Ve yani bu açıdan gitmemiz lazım. Burada mavi bir örümcek var. Madenci bir zombi var. Tamam ya, bunlar o kadar zor değilmiş. Hepsini palır kütür indiriyorum. Yani biraz güçlüler ama bakacağız artık. Abi beni bu kadar kişi izliyor, evet takipçilerim. O nasıl kim bunu? Korktum şahsen. Şimdi şurada bayağı bir yaratık var. Oraya gideceğim ama onlar bana geliyor galiba. Oy. Bayağı sağlam vuruyor. Gerçekten hatırı sayılır bir kar vuruyor. Evet, yine bir örümcek gibi bir şey geliyor. Burada arkadaşlar bir Warden'ımsı Creeper var. Evet. Warden Creeper'ı. Şöyle. Geliyor. Bu o ay şey. Bu ne? Bu ne? Boom. Hüdapar gibi patladı kendisi. Fark ettiyseniz şey yaptıktan sonra böyle ya beni niye bu kadar kişi izliyor ya? Ya bu ne? Pardon, bu ne? Aa, abi abi abi. Vallahi adamı korkutuyorlar ya. Evet, burada biraz daha Elmastan daha iyi bir sürü şey buldum. Artık elmas bulmasam da oba. Bak. <laughs> Bak. Sen var ya bak, şu oyun beni biliyor yani gerçekten. Dedim böyle bir elmas bulmasam da olur falan. Anında elması önüme koyuverdi iki tane. Hem de. Şimdi biz bu tarafa falan geldik galiba. Yani madene gidecek öyle fazla bir şey kalmadı. Tahminen gözümden kaçırdığım birkaç tane maden kalmıştır ama onun dışında evet o. Bir tane daha elmas buldum. Oğlum ne oluyor ya? Aa, 4 elmas oldu, çok iyi. Şu altınları dediğim gibi alacağım çünkü altın elmaya ihtiyacımız çok fazla var. Ve olacak da. Şimdi ben birazcık daha hızlandıracağım videoyu. Ben dediğim gibi maden hepsini dolaştık. Sadece gözümden kaçırdığım birkaç şey kaldı. Onları alacağım ve madenden direkt çıkacağım. Evet arkadaşlar, şimdi madenden çıktım. Kule arayacağım bir tane. O kulenin yanına yerleşeceğim diyelim. Minik bir ev yapacağım. Ondan sonra da kuleyi tahminen yapamayacağım. Videoyu bitireceğim. Eğer video beğenirse öbür bölümden şey yaparız. Kuleyi yapacağız. Ama şu an bir kule arıyorum. Acilen. Çünkü yani kule bulmak birazcık zor. Maalesef ki de oba, burada bir tane daha maden varmış. Ben bayağı madenler yaslıyorum diyeceğim ama aynı maden mi? Evet arkadaşlar, kule arayacakken köy buldum. Ki köyün manzarası bayağı güzel. Yani size nasıl gösterebilirim ama bayağı güzel bir manzarası var köyün. Amacım bu köye yerleşeceğim. Ama şu an dediğim gibi kule aradığım için sadece birinin yatağına basmam lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane kule buldum. Kuleyi bulması bayağı zor oldu. Ama şansıma kulenin yanına direkt bir tane daha köy buldum. Bu kuleyi ararken 3 tane köy buldum. 3 köyün de hiçbirine dokunmadım. Hiçbirine. Öbür bölüm yani tüm hem köyleri yağmalayacağım hem de bu birkaç tane daha kule bulup şu kuleyi yapacağım. Yani bu kuleyi bulmak gerçekten çok zor oldu. Bayağı uğraştım. Ama yani şansıma hem köy hem de kule birlikte geldi. Neyse o zaman şöyle kule eşliğinde eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gerçekten bu videoya çok emek veriyorum. Kendinize iyi bakın. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bye bye.